Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipek gibi kıvamıyla harika bir un helvası tarifim var. Üstelik yapımı da çok pratik. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbet için 1 su bardağı toz şeker ve 1,5 su bardağı süt alıyorum tencereye. Az bir ölçüyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ki kalabalıksanız ya da biraz dağıtacaksanız bu miktarları iki katını çıkartabilirsiniz. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum şerbeti ve kaynamayı bırakıyorum. Mutlaka şekerini eritelim. Evet, şerbet kaynaya dursun ve biz de helvamızın yapımına başlayalım. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ alıyorum tavaya. Yağım biraz ısındıktan sonra içerisine diğer malzemelerini ekleyeceğim. Bu arada herkese hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim tekrarına kavuşturmayı nasip etsin inşallah hepimize. Yağ biraz ısındıktan sonra üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. Ve artık bu aşamadan sonra elinizi tavadan kesinlikle çekmeyin. Aksi halde yapışacak ve yanacaktır. Mutlaka unu sürekli karıştırarak kavurmanızı tavsiye ederim. Bugün sadece un helvası yapıyoruz arkadaşlar. İçerisine irmik eklemiyoruz. Un helvası tarifi veriyorum. Çünkü çok istediğiniz bu tarifi. Ben de bugün sizlere kandilken tarifini çekmek istedim. Gördüğünüz gibi un kavrulmaya başladı, köpürdü. Sürekli karıştırın, hiç ihmal etmeyin, hızlı hızlı. 20 ila 25 dakika arası sürekli bu şekilde rengi istediğimiz kıvama gelinceye kadar kavuracağız. Evet, un incelmeye başladı. Sürekli karıştırıyoruz. Bütün aşamaları sizlere videoyu kesmeden gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl inceldiğini, nasıl kavrulmaya dönüştüğünü, nasıl yağla ayrıştığını görüyorsunuz. Artık yağ üzerine çıkmaya başladı. Sürekli karıştıralım bu şekilde, iyice unu kavuralım. Bütün aşamalarını ve püf noktalarını sizlere veriyorum. Çünkü kanalımda bekar genç kızlarımız, hiç helva kavurmamış arkadaşlarımız da vardır. Tabii ki yabancı ülkelerden seyreden takipçilerim de var. Onlar için de bütün aşamalarını bu şekilde göstermek istedim. Umarım faydalı olurum. Bakın rengi döndü. Tamamen dönüştü.
Bu renkten sonra istediğiniz renge kadar kavurabilirsiniz. İstediğiniz koyuluğa kadar kavurabilirsiniz. Benim için bu kadar rengi yeterli. Şöyle karameli renginde. Şerbetini veriyorum. Bir elinizle lütfen karıştırın ve diğer elinizle şerbeti yavaş yavaş ilave edin. Bir anda Allah korusun yanma ihtimalleri de olabilir. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Şerbetini vermeden önce 20 ila 25 dakika arası sürekli kavurdum arkadaşlar. Daha sonra şerbetini verdikten sonra görüyorsunuz 1 dakika içerisinde şerbeti çekti. 10 dakika bu şekilde kavurdum. Şöyle şerbetini iyice çektirdim. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Öyle güzel ipeksi bir kıvam oldu ki ağızda eriyen harika bir helva tarifi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Şöyle bakın, tamamen artık helvamız servise hazır. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Şöyle nemli nemli harika bir un helvası tarifi. Ben kaşık şekli vereceğim. Kaşık helvası olarak yapıyorum. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bu tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Oldukça da bereketli. Sadece bir su bardağı unla hazırladık arkadaşlar. Çay bardağı ölçüm 100 milimlik. Su bardağı ölçüm 200 milimlik. Evet, rahatça kaşıktan çıkabiliyor. Dilerseniz dondurma kaşığıyla da şekil verebilirsiniz. Tamamen isteğinize kalmış. Şöyle yakından da göstereyim. Bir gün beklemesine rağmen hiçbir şekilde sertleşme olmadı. Böyle ağızda eriyen, hafif nemli, harika bir kaşık helvası. Antep fıstığı ile süsledim. Şöyle yakından tekrar sizleri çatalla alarak göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir şekilde soru işareti kalmasın. Eğer ki fazla yapmak isterseniz dediğim gibi 2 katına çıkartabilirsiniz.
Evet. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Yakından şöyle tekrar göstermek istiyorum. Erken bir çekim olduğu için, gün ışığı olmadığı için masaya koyduğumda karanlık gibi gözüküyor ama ışıktaki rengini görüyorsunuz. Evet. Ne kadar güzel oldu. Apaçık ortada. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.